Olay bundan ibarettir. Farklı bir durum yok. Hocam hep böyle mi gelecek yani birebir mi? Yok. Orada işte işler değişecek kardeşim. Şimdi dikkatli bir şekilde bak. Evet. 6. sınıf kardeşim benim. Güzel kardeşim. İnşallah bu dersimizde ondalıkta bölme yapacağız güzel kardeşim benim. Çok güzel anlayacağını düşünüyorum. Zaten zevkli bir konudur. Öyle çok fazla bir bilgiye gerek yok. Yapacağımız olay sadece şudur kardeşim. Virgüle çocukluğunu yaşatacağız. Olay bitmiştir kardeşim benim. Hocam nasıl yaşatacağız? Kardeşim dışarıda kar yağmış. Virgülün canı sıkılıyor. Yaşı da ilerlemiş ama dışarıda kayası var karda. Virgülü kaydıracağız kardeşim ya. Sağa sola kaydıracağız. Dikkatli bir şekilde bak şimdi. Şimdi sevgili kardeşim. Gördüğün gibi 2 tam onda 4'ü 1 tam onda 2'ye böl diyor. Şimdi bunun normal yolda yapılışı var. Ben şimdi onu göstermeyeceğim güzel kardeşim benim. Normal yolda yapılışı var bunun. Hani bunu kesire çevirirsin falan filan yaparsın. Biz şimdi burada ne yapacağız biliyor musun? Bu virgül var ya, bu virgül. Bu virgüle çocukluğunu yaşatacağız. Nasıl yani hocam? Şimdi güzel kardeşim. Kesirlerde. Sen kesirlerde pay ve paydaya aynı şeyi yapamıyor muydun? Mesela burayı 2 ile çarparsın. Evet hocam çarparım. Değişen bir şey olmaz. Aynı zamanda 5 ile çarpsan pay ve paydayı değişen bir şey olur mu? Olmaz. Aynı zamanda bölsen değişen bir şey olur mu? Olmaz. Peki kardeşim ben pay ve paydadaki virgülü aynı şekilde kaydırsam değişen bir şey olur mu? Ne demek hocam o? Şu demek kardeşim. Şimdi görüyorsun burada virgül var. Burada virgül var değil mi? Güzel kardeşim. Şu virgülü ben bir tane sağa kaydırsam şöyle. Hani kar yağdı ya dışarıda. Bir tane kaysa ne olur bu sayı 24 olmaz mı? Olur hocam. Güzel kardeşim. Yukarıyı bir tane kaydırıyorsan aşağıdaki virgülün suçu ne? Onu da bir tane kaydıracaksın. Onu da bir tane kaydırırsın. Ne olur kardeşim? 12 olur. He, demek ki bu sayı bu sayıya ne oldu kardeşim? Eşit oldu. Yani şurada bulacağın sonuçla burada bulacağın sonuç birbirine eşittir. Dolayısıyla 24 bölü 12'den cevap ne olur kardeşim? 2 olur. Tamam mıdır güzel kardeşim? Bak şimdi bu kaydırma olayının mantığını tekrardan bir bakalım. Şimdi 2 tam onda 4'ü 1 tam onda 2'ye böl dedi ya. Güzel kardeşim hani hatırlıyorsan biz burada 10, 100 ve 1000 ile kolay çarpma bölme var. Sen bu sayıyı şimdi buraya dikkatli bir şekilde bak. 2 tam onda 4'ü eğer 10 ile çarparsan ne olur kardeşim bu? 24 olmaz mı? He, bunun mantığı bu aslında. Yani burayı bir tane 10 ile çarptın, aşağıya da bir tane 10 ile çarptın. Değişen bir şey olmadı. Ama çok fazla bunlara da girmeye gerek yok. Biz virgülü sağa sola kaydıralım gitsin kardeşim. Şimdi gel buraya bak.
Virgülden kurtarmak için, bak sayımızı virgülden kurtarmak için virgüle çocukluğunu yaşatıyoruz. Yani kaydıracağız. Hocam bunu bir tane kaydırırım sağa ne olur? 42. Tamam. Aşağıda o zaman bir tane kaydırırım hocam. 21 olur. Ve cevap ne olur? 2 olur kardeşim. Olay bundan ibarettir. Farklı bir durum yok. Hocam hep böyle mi gelecek yani birebir mi? Yok. Orada işte işler değişecek kardeşim. Şimdi dikkatli bir şekilde bak. Gördüğün gibi hemen değişti bir iş. Hocam hemen siz de biraz böyle zorlaştırdığınız gibi. Yok kardeşim. Şimdi hocam aşağıda virgül kayıyor da bu yukarıdaki garipte virgül yok. Ne yapacağız? Şimdi güzel kardeşim. Aşağıyı virgülden kurtarmak için sağ tarafa ne kadar kaydıracaksın? Hocam 1, 2 tane kayması lazım. 2 tane kaydığı zaman ne olacak bu? 2 olacak. O zaman hocam yukarının da 2 tane kayması lazım. Evet kardeşim. Yukarıyı da 2 tane kaydıracaksın. Peki hocam 2 tane kaydıracağım ama virgül yok. He, virgül yoksa madem kayamıyor bu, ben de onun yerine bir tane 0 koyarım kardeşim. Bak bir virgül için bir sıfır. İkinci kayma için bir sıfır daha koyarım. Yani yukarıyı da o şekilde avuturum. Tamam mıdır olay? Hani şöyle düşün. Aşağıyı yüzle çarptın ya. Yüzle çarptın. Yukarıyı da yüzle çarpıyormuş gibi düşün. 800 bölü 2 ne olur kardeşim? 400. Bitti. Demek ki virgül yoksa yukarıyı avutmak için ne yaptık kardeşim? 0 koyduk. Olay bundan ibarettir ya. Hani çocuğu kandırırsın ya şeker verip. Yukarıyı kandırdık kardeşim. Bir sıfır koyduk. Madem kayamıyor. 2 tane kaydığı için yukarıya da 2 sıfır koyduk. Cevap 400 oldu. Bak şimdi dikkatli bir şekilde bak. Şimdi burada iki soruyu ayrı ayrı yapacağız güzel kardeşim. Önce sol tarafı yap, sonra sağ tarafı yap, ikisini topla. Şimdi dikkatli bir şekilde bak. İstersen önce sağ tarafı yapalım. Sevgili kardeşim benim. Sağ tarafı yaptığımız zaman. Aa hocam burayı bir tane virgül kaydırırım. Evet, ne olur? Bak sağ taraf ne olur bir tane virgül kaydırırsan? Hocam 3 olur. Hocam yukarıyı da kaydırmam lazım ama virgül yok. Virgül yoksa ne yapıyorduk? Ver şekerini yukarıya. Hocam bir sıfır koyarım. Tamam. 30 bölü 3 ne oldu? 10. Demek ki kardeşim şurası ne oldu? 10. Gelelim şimdi sol tarafı bulalım. Hocam sol tarafta ne yapacağız? Aynı olay. Şimdi kardeşim alt tarafı virgülden kurtarmak için kaç tane kaydıracaksın? 1, 2, 3. Üst tarafı 1, 2. Hocam kime göre hareket edeceğiz? Tabii ki fazlaya göre. Çünkü sen ikişer tane kaydırırsan alt taraf kurtulmuyor. Demek ki üçer tane kaydır ki alt taraf da kurtulsun kardeşim benim. 3 tane kaydırdığın zaman alt taraf ne oldu? 4. Bak 1, 2, 3. Hocam o zaman yukarıyı da 3 tane kaydırmam lazım. Aynen öyle. Peki gel bakalım yukarıdaki virgül. Bir tane kaydırdık. 2 tane kaydırdık. 2 oldu. Hocam üçüncü. Üçüncü için de bir tane 0 atarsın. Olur biter. 20 bölü 4 ne yapar? 5 yapar. Burayı 5 bulduk. Burayı 10 bulduk. Toplamı ne yaptı kardeşim? 5 ile 10'un toplamı 15 yaptı. Ve olay bundan ibarettir kardeşim. Çok zor değildir. Bak başka bir örneğe geçelim.
Biraz daha zorlaştı iş. Şimdi üstü ayrı düşüneceksin, altı ayrı düşüneceksin, sonra böleceksin. Bitti. Tamam mıdır kardeşim? Üstü bak şurada yapalım istersen. Dikkatli bir şekilde bak. 1 tam onda 3'ü böl diyor. 0 tam %65'e. Bölelim hocam. Alt alta yazdık. Aynı şey. Böl diyor ya. Güzel kardeşim şimdi dikkat et. Kaç tane kaydıracaksın burayı? Hocam 2. Yukarıyı 1. Kime göre hareket edeceğiz? Şimdi 1 diyemezsin. Niye? Bir tane kaydırsan aşağısı kurtulmuyor. O zaman ikişer tane kaydır. Alt tarafı 2 tane kaydırdın. Ne oldu? 65. Yukarıyı hocam bir tane kaydırdım 13. İkincisi için ne yapacaksın? Hocam tabii ki şeker veriyorduk, avutuyorduk. 130. 130 bölü 65 ne oldu kardeşim? 2. Demek ki üst tarafı ne bulduk? 2 bölü. Şimdi gel alt tarafı yapalım. 20'yi 0 tam onda 2'ye böl diyor. Güzel kardeşim. Burayı tabii ki üst tarafta virgül yok gördüğün gibi, alt tarafta var. Dışarıda kar var. Alt taraf kaydı 2 oldu. O zaman yukarıyı da kaydırman lazım. Çünkü aynı şeyi yapmak lazımdı ya. Kesrin değişmemesi için. Yukarıda hocam virgül yok. Virgül yoksa ne yapıyorduk kardeşim? Virgülün yerine şeker niyetine bir sıfır koyuyorduk kardeşim. 200 bölü 2 ne oldu? 100. Demek ki aşağıda 100 bulduk. Cevap nedir? 2 bölü 100. Yani 0 tam %2'dir kardeşim. İşte olay bitmiştir. Bundan ibarettir. Bu ikisi aynı şeydir. Veya 1 bölü 50 de gelebilir. Artık şıklarda hangisi olursa onu işaretlersin. Canım benim. Güzel kardeşim. Devam edelim. Sevgili kardeşim benim. Kilogramı 2,40 TL olan domateslerden belli bir miktar alan Ayşe Hanım manava 8,40 TL ödemiştir. 8 tam %40 ödemiş. Buna göre kaç kilo domates almıştır? Şimdi güzel kardeşim. Allah aşkına biraz basit düşün ya. Yani basit düşün. Ben şimdi sana şöyle bir soru sorsaydım. Hocam nasıl soru soracaktınız? Şöyle bir soru. Şimdi sen manava gittin. Salatalığın kilosu 4 TL. Tamam mı? Salatalığın kilosu 4 TL. Sen de manava 12 TL ödedin. Kaç kilo salatalık aldın? Hocam 3. Nereden buldun? 12'yi 4'e böldüm hocam. Aynı şeyi yapacaksın. Yani sayılar virgüllü gelince hemen kafan karışmasın. Yine 8 tam %40'ı 2 tam %40'a böleceksin. Bitti kardeşim, bu kadar. Bunları da virgülden kurtarsana. Nasıl kurtarayım hocam? Aşağıya da 2 tane kaydırırsın. Yukarıyı da 2 tane kaydırırsın. Kaydırdık, aşağısı ne oldu? 240. Yukarısı ne oldu? 840 oldu. Peki kardeşim şu sıfırları silebilirsin. Çünkü üstte ve altı aynı şeyi yapıyordun. Sıfırları sildim. 10'a böldüm yani. Cevap ne oldu kardeşim? 84 bölü 24. Bu da nedir? Bu da herhalde 3,5 yapıyor kardeşim. Sadeleştirebilirsin. Bak 12'ye böl. Yukarıyı 12'ye böldün 7. Aşağıyı 12'ye böldün 2. 7 bölü 2 o da 3,5 yapıyor. Evet. Güzel kardeşim. Geldik buraya. Ne soruyor bana? Bu işlemi yap diyor. 12 tam %48'i 3'e böl demiş. Sonra eksi 2 demiş. Bak işlem önceliği varsa ona dikkat et. Hocam burada var mı? Şu bölmeyi yapacaksın. Yapalım. 12 tam %48'i 3'e bölelim kardeşim. Peki bölelim hocam. Tabii ki yukarıyı ne yapacaksın önce? Virgülden kurtarman lazım. 2 tane kaydık mı kardeşim? Ne oldu? 1248 oldu. Tamam mıdır? Aşağısı ne oldu? 300 oldu. Tamam. Şimdi ne yapacağız hocam? Burası tam çıkmıyor. Tam çıkmıyorsa böyle dursun ya. İlla tam çıkacak diye bir şey yok ki. İlla tam bir sonuç alacaksın diye bir şey yok. Böyle durabilir. Yani burayı ne buldun sen? 1248 bölü 300. Şimdi gel eksi 2 diyor. Eksi 2'yi bulalım. Bunun paydasında ne var kardeşim? 1 var. 300 ile genişlet bunu. Şuradan devam edelim. 1248 bölü 300 eksi 600 bölü 300. O da ne oldu kardeşim? Çok dikkatli bak. 648 bölü 300 oldu. Bunu da sadeleştirebilirsin. Artık kaçla sadeleştiriyorsun? Tamam mıdır canım benim? Sadeleştirelim hadi madem. Kaça bölünür bu? 6'ya da bölünüyor. 6'ya bölsek yukarıyı ne yapar? 108 yapar. Aşağıya 6'ya böldüğümüzde ne yapar? 50 yapar. Hala sadeleşiyor. Kaça sadeleşir hocam? 108 bölü 50. 2'ye sadeleşse 54 bölü 25 yapar kardeşim. İşte cevap budur. Tamam mıdır olay? Bunu artık ondalık kesir olarak da isteyebiliriz senden. Ondalık kesire çevirirsin. Güzel kardeşim. Geldik herhalde son sorumuza. 4 kardeş babalarının verdiği 50 tam %40 TL'yi eşit olarak paylaştıklarına göre bir kardeşin aldığı para kaç TL'dir? Şimdi güzel kardeşim kendinden düşün. 4 tane kardeşsin. Tamam mı? Baban sana diyelim 20 lira versin. Nasıl paylaşırsınız? Hocam 5 5 5 alırız. Nereden buldun? 20'yi 4'e böldün. Aynı şey yapacaksın. 50 tam %40'ı geleceksin 4'e böleceksin kardeşim. Hocam bunu nasıl böleyim ben ya? Hadi şurada 40 olmasa belki bölerdim de böyle nasıl böleyim? Ya aynı şey kardeşim. Şunu virgülden kurtarsana. Hocam 2 tane sağa giderim. Tamam, ne oldu? 5040. Hocam aşağıda virgül yok. Virgül yoksa versene şekeri. Ne yapıyorduk? 2 tane sıfır atıyorduk yanına. 5040 bölü 400. Şimdi sıfırlar gitti. Ne oldu? 504 bölü 40 olmadı mı? 504 bölü 40. Bunu ne yapıyoruz kardeşim? Bunu da sadeleştirebilirsin. Kaça bölünüyor? Mesela 2'ye bölebilirsin. 2'ye bölsen 2'ye bölsen ne oluyor? 252. 252 bölü 20 oluyor kardeşim. Yine 2 ile sadeleşir. Ne olur 2 ile sadeleşirse? 126 bölü 10 olur. Yine 2 ile sadeleşiyor. Değil mi? Veya sadeleştirmene gerek yok. Direkt 126 bölü 10 nedir? 12 tam onda 6 TL'dir kardeşim. Demek ki her bir kardeşe 12 tam onda 6 TL düşüyor. Yani 12 TL bir de 60 kuruş. Güzel kardeşim benim. Kardeş Matematik Emrullah Hoca'yı takipte kal kardeşim benim. Seni seviyoruz. Kendine dikkat et. Daha önünde çok yol var. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz kardeşim. Allahu Teala'ya emanet ol. Görüşürüz inşallah.